Merhaba. Seçimin yaklaştığı şu günlerde her gün sokağa çıktığımızda görmekten bıktığım gördüğümüz bu güzel bayrakları siz de sokaklardan keserek siz de seçim bürolarından isteyebilir, evinizi süsleyebilirsiniz. Bu sayede sadece sokakta değil, günün her saatinde bu güzide partilerimizin bayraklarını seyretme imkanına sahip olabilirsiniz. Hem çevremizi kirleten, güzelleştiren, hem görüntü gözlerimizi şenlendiren bu bayraklar umarım çoğalarak bütün şehirlerimizi, bütün sokaklarımızı, hatta imkanımız olursa bütün evlerimizi süslemeye devam etsin dileğiyle sizlere veda ediyorum. Unutmayın, ne kadar çok bayrak, o kadar mutlu ülke.
Kayıt akıyor.
Hemşerilerimize sesleniyorum. <laughs> Oyunuzu bana verin. Bütün partilerde ister işçiye verin, ister Saadet'e, ister AKP, DSP, MHP, kime verirsen bana geliyor hepsi.
Hangi partiden giriyorsun?
<laughs> Ben de, bütün oylar bende.
Kestim.